Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci mesele. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne de fenalık karşılıksız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca teklifi mala yutak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola tercih edilir, hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır, elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayatı ebediyesini hayatı dünyeviye için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin. Ya Rab kusurlarımızı affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davana rabbil alemin.